Herkese merhaba. Ben doktor öğretim üyesi Özlem Tuğçe Keleş. Sunumum şu an geliyor. Aslında sabahtan beri çok etkileyici sunumlar izledik bence. Bu bağlamda iletişim sosyoloğu olaraktan birçok ders çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Ama benim sunumum bu kadar aslında girişimcilik, inovasyon veya geleceği aslında iş üzerine kurulu bir hayal üzerine değil. Size sinema sosyolojisinden başlayan yolculuğumu bugün paylaşacağım. Ve bu bağlamda da sanırım geçeceğim. Öncelikle sinema sosyolojisi nedir diye bahsetmem gerekiyor. Sinema sosyolojisi şu demek arkadaşlar, sinemanın toplumu nasıl manipüle ettiği ve sinemanın toplumu nasıl kontrol altında tuttuğu ile ilgili. Bunu ifade ettiğim zaman çoğunlukla öğrencilerimden şöyle bir geri dönüş alıyorum. Hocam biz gidiyoruz, film izliyoruz, dizileri takip ediyoruz. Onların bize gerçekten etkilemesi, yönlendirmesi, manipüle etmesi çok mümkün mü? Evet arkadaşlar. Tüm sinema tarihi bize şunu gösteriyor ki aslında sinema devletlerin toplumu kontrol etmek için kullandığı ideolojik bir aygıt. Şimdi bu bağlamda iletişimin tarihine baktığımız zaman üzülmeyin, endişe etmeyin, iletişim tarihi anlatmayacağım. Ama sinemanın geldiği noktada bugün yeni medyanın da bu bağlamda bir kitleyi kontrol etme, kitleyi manipüle etme, kitleyi kontrol altında tutmak gibi bir işlevinin olduğunu bize işaret ediyor. Fakat tekrar sinema sosyolojisine döndüğümüz zaman aslında geleceği hayal ettiren, geleceği düşündüren, gelecekle ilgili endişelere, kaygılara beden bulan bir anlatısı var. İşte bu noktada biz ütopyalara ve distopyalara başvuruyoruz. Şimdi ütopya ve distopya dediğimiz zaman aklımıza hep şu geliyor. Belki tanımını sizler de biliyorsunuzdur. Hayal edemeyeceğiniz kadar kötü bir gelecek veya hayalini hiç bozmak istemeyeceğiniz kadar iyi bir gelecek. Şimdi ütopya ve distopyayı elimize aldığımız zaman bir film türünden bahsetmeye başlıyoruz ve bu film türü aslında bize bilim kurgu film türünü ortaya getiriyor. Şimdi janra, sizin de Fransızca terminolojiden kulağınıza aşina olduğunu tahmin ettiğim filmlerin türünün aslında bizim zevklerimize hitap etmesi ve beklentilerimizi karşılaması, korkularımıza, endişelerimize zemin hazırlaması, bunlara cevap vermesi, bizi yönlendirmesi, bizim beklentimizin bir karşılığının olmasıyla ilgili. Aslında film türlerini belirlerken biz sinema sosyolojisi içinde hep şuna bakıyoruz. Suspension of disbelief. Yani sizin beklentinizi sinemaya girdiğiniz andan itibaren karşılaması. Şimdi bu karşılamayı sağlayacak olan şeyi, bu beklentiyi sinemada ne oluşturuyor diye baktığımız zaman tabii ki hikayeler, yönetmenin bakış açısı, film tarihinin geçmişi veya bu bağlamda üretilmiş olan birçok unsur.
Fakat şuna bakıyoruz ki seyircilerin gerçek anlamdaki beklentilerinin ölçümlenmesi, seyircilerin gerçek anlamda beklentilerinin bilinmesi sinemanın tarihinin ve hatta sinema sosyolojisinde türlerin belirlenmesinde çok önemli bir rol oynuyor. Yani sizin bu salondaki her bireyin bir bilet satın aldığınız zaman, koltuğa oturduğunuzda buradaki seyirci olaraktan burada neyin anlatılacağı ile ilgili beklentinizin karşılanması ve bu beklentiyi benim burada anlatırken bilerek size hitap etmem, yani sizi bir hedef kitlesi konumuna koymam aslında sinema sosyolojisinin bugün çalıştığı en önemli konulardan bir tanesi. Şimdi bilim kurgu türü dedim. Bilim kurgu türü türlerin altında bizim gelecekle ilgili demin bahsettiğim ütopya ve distopyayı hayatımızın merkezine koyan türlerden biri. Fakat biz sinema sosyolojisinde hep şunu söylüyoruz. Korku nedir? Yani gelecekten bizi korkutan unsurları nasıl temsil ediyoruz? Şimdi sinema sosyolojisinde hep şunu söyleriz. Gelecekle ilgili her ne kaygınız varsa bugünle ilgili. Yani siz bundan 100 yıl sonraki bir dünya için nasıl bir hayal tezahür ediyorsanız, fikir, düşünce ortaya koyuyorsanız bugünün korkuları, bugünün endişeleri, bugünün düşmanlarıyla ilgilidir. Dolayısıyla bilim kurgu türüne biz sinema sosyolojisinde hep bugünün kodlarını, çözümlemelerini yaparak cevap veririz. Bu ne demek? Bu şu demek aslında. Soğuk Savaş döneminde Amerikan Hollywood sinemasında yapılmış olan filmlerin birçoğunda aslında biz Rusya temsillerini gördüğümüz çeşitli sembollerin beden bulmuş, tekinsizliğinin beden bulmuş ya da yabancılaştırılmış beden bulmuş hallerini görürüz. Bu açıdan baktığımız zaman da bilim kurgu türü içerisinde ütopyaları, distopyaları, gelecek kaygılarını, bu gelecek kaygıları içerisindeki beklentiyi karşılayacak olan tüm kodlar bugün sizlerin aslında görsel kültür içerisinde, popüler kültür içerisinde, günlük rutinleriniz içerisinde tükettiğiniz her şeye karşı mesafenizi, beklentinizi, endişelerinizi kodluyor. Şimdi ben sizin yaşınızdayken diye başlamak istemiyorum ama gerçekten ben sizin yaşınızdayken bilim kurgu türlerinin aslında anlattığı tarihler hep bugünlere referans veriyordu. Uçan arabalar, işte Blade Runner filmini belki görmüşsünüzdür. Bıçak sırtı, gerçekten adı gibi bıçak sırtı, korkunç bir distopya içerisinde insanlığın artık digital human diyebileceğimiz ya da androidlerin hayata girmesi, tekinsizlik, beden bulması, özdeşleşmenin kopması, renklerin, ışıkların, tabelaların dünyayı ele geçirmesinden bahsediyorduk.
Ve bugün aslında Bıçak Sırtı filminde, Blade Runner filminde ifade ettiğimiz o gerçekliği ya da o tasvirin yıllarındayız. Ama onlar gerçekleşmedi. Peki bilim kurgu türünü bu şekilde bize ifade eden, anlatan, bizi bu endişeye taşıyan kavramlar var mı diye baktığımız zaman aslında antropozen diye bir kavram karşımıza çıkıyor. Yakın zamanda üzerine çalışmaya başladık sinema sosyolojisinde. Yeryüzündeki tüm plastik, tuğla, beton ve diğer insan yapımı nesneler ilk kez gezegendeki bitki ve hayvanların ağırlığını aşmış olacak cümlesi aslında antropozenin tam tanımına karşılık geliyor. Bu ne demek? Yani biz gelecek kaygımız içerisinde insanlığın bir şekilde kendi neslini sonlandırmasından endişe ediyoruz. Bilim kurgu türünün alt başlığından biri olan bu antropozen sinemada aslında biz gelecek kaygımızın beden bulmuş hallerini sinemadaki karşılıklarıyla yüzleşiyoruz. Şimdi bu filmlerin birkaçına baktığımız zaman Gravity ile karşılaşıyoruz, Melankoli'ye karşılaşıyoruz, Snowpiercer filmiyle karşılaşıyoruz. Hatta dizisiyle herhangi bir dijital platformda da mutlaka karşılaşmışsınızdır. Şimdi Snowpiercer filmine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Bir tren, insanlık yok olmuş. Trenin sonunda, trenin en başında iki tane ayrı yönetici, birbirlerinden haberdar olmadığını ifade eden iki farklı kutuplaşma, sınıflı toplum yapısı, sınıflı toplum yapısı içerisinde bazı elit kesimlerin hayatını idame ettirmesi, diğerlerinin ise sadece nefes alması. Şimdi bu enteresan bir endişe değil mi? Bugün geldiğimiz noktada sabahki sunumlarda da işte iklimden bahsedildi, sürdürülebilirlikten bahsedildi, tarımdan bahsedildi, tarımın geleceğimizdeki yerinden bahsedildi. Şimdi baktığımız zaman filmin trenin orta kısmında uzun soluklu bir yolculuk var ve bu yolculuk içerisinde insanların bitki üretmesi, eti üretmesi, hayatını idame ettirebilmesi için yani aslında bugünün endişelerinin karşılığını bulan, sembolik değil, direkt karşılığını bulan aslında içeriklerle bir arada bir yolculuk yapıyoruz. Bu açıdan değerlendirdiğimizde antropozen sinemada bugünün kaygılarını aslında insanlığın geleceğinde nasıl yaşayacağını tezahür ederek üretilen filmlerde biz bugün korkumuzu, endişemizi ve aslında karşılaşmak istemediğimiz geleceği görüyoruz. Bu bize bilinç dışımızda Freud'un ifadesiyle aslında hiçbir şey ifade etmiyor. Freud diyor ki gerçek yüzleşmeyle ancak ve ancak onu gördüğünüzde anlarsınız. Yani siz bir olayı, bir örgüyü, bir durumu karşılaştığınızda fark edinceye kadar o sizin hep bilinç dışınızda sizi tetikleyici, sizi çağırıcı, sizi orada tutacak ve sizi endişe ettirecek. Yani o tekinsizliği size sürekli sunacak bir yaklaşımda sizi, beyninizi yer. Bu bağlamda Snowpiercer ve Gravity filmi Bizim antropozen sinema içerisinde gerçekten insanların gelecek kaygılarıyla ilgili beden bütünlüğünü devam ettirebilecek mi, neslini devam ettirebilecek mi, işte gıdaya ulaşabilecek mi, temiz suya ulaşabilecek mi gibi gibi birçok soruyu aslında cevabını aradığımız, endişemizi, kaygımıza beden bulduğumuz filmler. Şimdi peki korkuyu tetikleyen şey ne burada? Yani biz yatıyoruz, bir sabah kalkıyoruz, bir işte X sinema örneğinde antropozen de demeyelim, bir tür olaraktan bilim kurgu da demeyelim. Bizim korkumuzu tetikleyen şey ne burada? Bizim korkumuzu tetikleyen şey aslında dijital ayak izlerimiz veya gölgelerimiz. Şimdi konuyu sinemadan aldık, yeni medyaya doğru taşıyoruz. Araya sinema ile ilgili türleri yerleştirdik. Bugün geldiğimiz noktada sinema üretimi, geleneksel sinema üretiminin ötesine geçerekten insanların korkularını günlük hayat rutinlerindeki kullanımlarından filtreleyerekten ortaya çıkartıyor. Yani siz bir dijital platformda bir filme beğeni, istek, talep, bekleme, izleme, durdurarak izleme, bekleterek izleme, tekrar izleme gibi bir reaksiyon gösterdiğiniz zaman sizin bundan sonra izleyeceğiniz filmle ilgili 3 yıllık, 5 yıllık konjonktürde aslında neyi tekrar izleyebileceğinizle ilgili bir veri, bir data oluşturduğunuz için gelecekle ilgili kaygılarınızla da ilgili ayak izleri oluşturmaya başlıyorsunuz. Dahası günlük hayat rutinlerinizde satın almalarınız, beğenmeleriniz, alışverişleriniz, bu beğenileri anonim hesaplardan yapmanız veya kendi hesaplarınızdan çeşitli biçimlerde yapıyor olmanız hep dijital ayak izleriniz içerisinde aslında sizin gelecek kaygılarınızın nasıl olabileceğiyle ilgili işaretler sunuyor. Şimdi bu işaretlerin sinemaya aktarımına baktığımız zaman dijital platformlar tüm bu verileri işleyerekten aslında hedef kitlenin neyi beklediği, neyden endişe ettiği, neye korku duyduğu, bu korkuyu nasıl manipüle edebileceği veya bu korkuyu nereye yönlendirebileceği ile ilgili analitik çalışmalar yapıyor. Senaryoları buna göre kurguluyor. Senaryoların görsel efektlerini, ki antropozen sinemada bu görsel efektlerin aslında her endişenin, her korkunun bir beden bulması, sembolik olarak bedenini bulması ki sinema sosyolojisinde bunun okunabilmesini sağlayacak biçimde anlatılır. Dolayısıyla dijital platformlar bunları çalışıyor. Bugün baktığımızda dijital platformların yayıncılık ilkeleri içerisinde özellikle ve özellikle yapımcılığı altını çiziyor olmaları. Çünkü hedef kitlenin tüm dijital ayak izini ve gölgelerine vakıf olabilmeleri ve tekrar neyi izleyeceğini biliyor olmaları yer alıyor. Şimdi gelecekle ilgili kaygılarımıza baktığımız zaman mesela yakın zamanda Into the Night diye bir dizi ile karşılaştık. Türk versiyonu Yakamoz diye bir diziyle karşılaştık. Bunlara baktığımız zaman sinematografik öğeleri, kurgusu, ritmi vesairesi beğenilir, beğenilmez tartışmaya açık. Yani biz aslında güneşin bir gün bizi yakacağını, güneşe karşı gelemeyeceğimizi veya işte gün ağardığı zaman karşılaştığımız o yakıcılıkla baş edemeyeceğimizi ve kendi aramızda işte sınıflı toplum yapısının kodlarını taşıyan farklı kademedeki insanlarla bir araya gelip hayatta kalmaya çalışacağımızla ilgili bir endişemiz var. Şimdi bu lupa baktığımız zaman bu dizinin üretim süreci pandemi sürecine denk geliyor. Yani insanların en çok kaygılarının tetiklendiği, en çok gerçekteki sosyal hayatlarından aslında uzak kaldıkları, ev içerisinde bir şeyleri daha fazla tükettikleri, bunu tüketirken daha fazla algoritma ürettikleri, bu algoritmaların daha üretilebilir hale geldiği ve üretilebilirliği dolayısıyla da daha fazla işlendiği, bıdı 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 ilerleyen bir süreçte ta ki dizilerin, filmlerin üretim biçimine kadar gidiyor. Ez cümle. Dijital insan ayak izi olaraktan aslında bunları analiz ettiğimiz noktada sizin günlük hayat rutinleriniz içerisinde beğendiğiniz, endişe ettiğiniz, banladığınız, engellediğiniz, konuştuğunuz, hashtaglediğiniz, ifade ettiğiniz her şey bunun 5 yıl veya 10 yıl sonrasındaki dijital insanların algoritmaları için ayak izlerini oluşturacak. Şimdi bunu aslında birçok yerde siz de mutlaka karşılaşıyorsunuz kodlarıyla bu ne demek diye. Detroit Become Human oyununu belki aranızda bilenler vardır. Sinema sosyolojisi içerisinde hem Detroit Become Human oyununun paradigmalarını, sinematografik öğelerini hem de işleyişi açısından karar verme mekanizmasını nasıl etkilediğine baktığımızda şununla karşılaşıyoruz. Detroit Become Human oyunu 5 yıl sonra bir insanın başka bir insanı sokakta öldürdüğü zaman nasıl tepki verileceğiyle ilgili algoritmaları topluyor. Yani siz sokakta yanınızda geçen biri herhangi bir durumda öldürüldüğü zaman yürüyecek misiniz? Müdahale mi edeceksiniz? Yerden taş alıp onu savunacak mısınız? Koşarak uzaklaşacak mısınız? Hepsini detaylı bir şekilde algoritmasını döküyor. Ve bunu ne için yapıyor? Bunu sizin bireysel olaraktan Ayşe, Ahmet, Mehmet olaraktan değil, gerçek anlamda 5 yıl sonra üretilebileceği, 10 yıl sonra üretilebileceği, belki Elon Musk'ın rüyalarında gördüğü o dijital insanın nasıl bir karar verme mekanizması olması gerektiği ya da insansız araçların gerçekte nasıl bir davranışa yönlendirilebileceği, nasıl tepki vereceği, nasıl ölçümlenebileceği, nasıl duracağıyla ilgili algoritmaları bugün siz dijital ayak izlerinizle sağlıyorsunuz. Yani hiçbir tercih, hiçbir beğeni, hiçbir banlama, hiçbir engelleme, hiçbir oyun, hiçbir dijital kültür ürünü sadece dijital kültür ürünü değil.
Sizin bundan sonraki nesillerde, jenerasyonlarda karşılaşabileceğiniz işte filmler için, diziler için, oyunlar için, dijital insanlar için aslında bugün ufkun ötesinde bugünü işaret eden, bugünden temellenen, bugünün inşa ettiği kodlarla geleceğin referans bulacağı bir şeyleri inşa ediyorsunuz. Ve siz bunu oluşturuyorsunuz. Yoksa bundan 10 yıl önce antropozen sinemadan bahsetmiyorduk. İnsanların kaygılarını bu kadar bu kodlarla ifade etmiyorduk. Çünkü insanların plastikten daha fazla bir nüfusu vardı. Ama bugün geldiğimiz noktada ilk defa insanlığın nüfusunu ürettiği, aslında kontrol ettiğine inandığı, aslında hüküm sürdüğüne inandığı ve doğayı kontrol edebileceğine inandığı gücün üstünde ürünlerle karşılaşıyoruz. İşte gerçekle, gelecekle kaygımızı biz bugün inşa ediyoruz. Umarım sizler için verimli bir konuşma olmuştur. Çok teşekkür ederim.